Dövme çıkarmak kesinlikle kolay bir işlem değildir. Yaptırmanın belki de 10 kat daha zor bir işlemdir. Çünkü bir seansta yaptırırsınız fakat çıkarmak için en az 10 seans gelmeniz gerekir. Dövme çıkarmak için şu anki teknolojiyle yapılabilecek en iyi işlem Q-switch endiyaklardır. Q-switch endiyaklar dövme çıkarmak için üretilmiş cihazlardır. Siyah ve koyu rengi görürler. Açık renkli dövmeler çok daha zor çıkarlar. Bunun için Q-switch Ruby lazer, Q-switch Alexander lazer gibi farklı dalga boyunda lazerlere ihtiyaç vardır. Çok zor ve çok zahmetli bir iştir renkli dövmeyi çıkarmak. Koyu renkli dövmeyi çıkarmak açık renkli dövmelere nazaran daha kolay olsa bile yine de o da en az 5-6 seans ister. Eğer profesyonel bir dövme ise bu 10 seansa kadar çıkabilir ve çok koyu dövmelerde, çok derine işlemiş dövmelerde 10 seansın sonunda bile halen altta dövmenin bir silüeti gözükebilir. Şu anki teknolojiyle yapılan Q-switch endiyaklarla en iyi sonuçlar alınmaktadır. Buna rağmen kalan dövmelerin kalan görüntüsü için fraksiyonel lazer gibi, ablasyon gibi başka işlemlere bazen ihtiyaç duyulmaktadır. Q-switch endiyag fraksiyonel lazerlerle birlikte kombine edildiği zaman sonuçlar biraz daha iyi olmakta ama profesyonel dövmelerde, zor dövmelerde hiçbir zaman normal cildiniz olacak, hiçbir şey kalmayacak diye söz veremiyoruz. Söz verdiğimiz tek şey kesinlikle ciltte bir yanık oluşmamakta, daha kötü bir görüntü kesinlikle olmamaktadır. Cerrahi olarak çıkarma yöntemlerinde veya kazımayla, debrablasyonla kazıma yöntemlerinde eskisinden daha kötü bir görüntü olacağı için, bir kesi izi olacağı için, bir yanık izi olacağı için eğer çıkarmaya kesin kararlıysanız yapmanız gereken mutlaka Q-switch endiyag lazer bulmaktır.